Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Ahmet Bey?
İyiyim Beyci Hanım. Buyurun lütfen.
Kim geldi Nurgül?
Beyci Hanım geldi efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Rahatsız etmiyorum umarım.
Rahatsızlık ne demek Beyci Hanım? Bir derdiniz, sıkıntınız yok değil mi?
Ay yok çok şükür.
Her ihtiyacınız karşılanıyor nasılsa.
Öyle. Bu konuda size ne kadar teşekkür etsek az.
Teşekkür ne demek Beyci Hanım?
Ben çıkmak zorundayım, müsaade ederseniz.
Rica ederim lütfen.
Sizi gördüğüme çok sevindim.
Teşekkür ederim, ben de öyle.
İyi günler.
İyi günler.
Ben Barış'la ilgili olarak her şeyi gözden geçirdim. Üniversite planlarını da düşündüm. Eğer kabul ederse Kerem'le birlikte hemen Amerika'ya göndereceğiz. Ayrılmamış olacaklar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ama ben bugün buraya başka bir konuyu görüşmek üzere geldim.
Beyci Hanım, söylemeyeyim diyorum ama ben bugün sizi biraz durgun gördüm.
Haklısınız, evet. Öyleyim biraz.
Bakın yapabileceğim bir şey varsa lütfen. Bu ne?
Bu kutunun içinde bana ait bir iki özel şey var. Evde saklamaya çekiniyorum. Rica etsem siz saklar mısınız benim için?
Tabii ki efendim. Ne demek? Hemen kasaya koydururum.
Ay sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Barış, sen geçen gün hani daha sonra konuşuruz demiştin ya. İstersen biraz konuşalım, rahatlarsın belki.
Tamam, oturalım gel. Hani geçen gün amcam bana saat gönderdi demiştim ya doğum günü hediyesi.
Evet.
İşte tek saat göndermedi. Aslında yanına mektup da gönderdi. Ve bundan önce de başka mektuplar da göndermiş. Ama anneannemin bana vermediğini tahmin etmiş.
Ciddi misin?
Amcam benimle konuşmak istiyor.
Amcan.
Ne konuşacağını bilmiyorum ama.
Merak ediyor musun peki?
Aslında onu da bilmiyorum.
Ya ben böyle zamanlarda hep kendime sorarım. Daha mı iyi hissedeceğim yoksa daha mı kötü hissedeceğim? Bence sen de öyle yap. Önce bir kendine sor.
Gidersem daha kötü hissederim herhalde.
O zaman belki de gitmemen daha iyidir.
Bilmem. Belki de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.